Ben Muzaffer Yakar, Ağın ilçesinde oturuyorum. Belediyede çalışmaktayım. Yıllardır belediyede çalışmaktayım. Benim başıma bugüne kadar böyle bir olay gelmemişti ama şimdi geldi. Vatandaşın biri beni Denizbank'tan arıyor. 3'ü 15-15 yani 3'ü çeyrek geçe beni arıyor. Telefon, normal telefondan. Siz de Denizbank'a başvurmuşsunuz. 35 bin TL kredi çıkmış, onaylandı. Yani onaylandı. Ben de tabii tamam dedim. Demek ki yeni çıkıyor bu kredi bana 35 bin TL. O zaman ben dedi sistemlere gireyim. Sistemlerde bilgisayarda şey yapam, onaylattıram. Yani sizi sordu. Ben de dedim ki ben bu kredi çıktı ama dedim. Ben bu parayı nasıl alabilirim? Yani Elazığ'a uzak. 30, 85 kilometre mesafesi var. Yol parası pahalı. Cebimde param yok. Ondan sonra dedim ki bu parayı ben dedim nasıl alabilirim? Dedi ki sen hangi bankalarına çalışıyorsun? Dedim ben İş Bankası ve Ziraat Bankası ile çalışıyorum. İş Bankası hesap numaranı benim kendi adıma, şahsıma, hesabıma atabilirsen iyi olur dedim. Yani aylık ne kesilir? Ben de ona göre şey yapın, aylığı netleştirin. Ben de o aylık olarak IBAN hesabına atabilirim yani. Öderim yani ayda. Ondan sonra tamam dedi. İş Bankası'nı atın dedim. Başka banka var mı? Dedim Ziraat Bankası var. Olmazsa Ziraat Bankası'na ben hesabımı atsanız daha iyi olur dedim. Böyle bu şekil. Ondan sonra tamam dedi. İş Bankası IBAN numarasını verdim. Bana şifre geldi, onay kodu geldi. Bunu hep bilgilerimi benden aldı ama ben tabii ki hani dedim yani ben kredim çıkmış diye ben bu hesaba kredimi yatıracağım. Velhasıl tabii beni bir saat bekletti telefonda. Telefonda ben açık telefonumu bekliyorum. Onaylanması için yani banka tarafından. Ondan sonra bir saat sonra dedi ki tamam dedi, işlemleri gerçekleştirdim. Ve telefonu kapattım. 5-10 dakika durdum. Telefon internet mobilciliğe bağladım. Hem İş Bankası'na baktım hem de Ziraat Bankası'na baktım. İkisinde de hiçbir kurucu İş Bankası'nın benim kredi kartımda 21.800 200 800 küsur şey var. Limiti vardı. Bakiyede de 16.500 TL falan böyle bir limitim vardı. Bunların hiç ne bakiyede ne kredi kartında hiçbir limit kalmamıştır. Hepsini çekmiş, kendi hesabına aktarmış. Ben sadece şunu diyorum, yetkililerden yardım istiyorum. Buna bir çare bulun. Yani ben de onda krediden, bankalardan borç aldım. Ama ne yapmam gerekiyor? Ben bu adamdan şikayetçiyim. Yani bana yardımcı olun yani. Böyle bir şey olamaz. Kandırıldım ya. Kandırıldım.
Şu an savcılar suç duyurusunda mı bulunacaksınız?
Evet, aynen. Şimdi gideceğim, savcılığa vereceğim bu kağıdı. Dilekçemi savcılığa vereceğim. Sağ olsun devletimizin eli büyüktür. Bir an önce bunu bulur. Yani bir an önce de inşallah parama kavuşurum.
Şikayetçisin.
Evet, şikayetçiyim. Şu anda da dilekçemi vereceğim savcılığa.
Tamam, teşekkür.
Gerekenin yapılmasını istiyorum. Büyüklerinden, yetkililerinden yardım istiyorum. Ve gariban